Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız biliyor musun? Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft'ta e, atom bombası yapacağız. Minecraft'ta e, bir şehir yükleyeceğim. Yani bir şehir yükleyeceğim. İşte orayı yok etmeye çalışacağız. Bakalım e, yok edebilecek miyiz? İsterseniz önce bir Minecraft'ı yüklememiz lazım. Minecraft'ı yükleyince ben videoyu başlatacağım arkadaşlar. Videoyu burada durduruyorum. Minecraft'ı yükleyince başlatacağım. Evet arkadaşlar, yükledik. Ee, şimdi Addons'a gireceğiz önce. Önce hmm, Addons'a girip
Tuzaklar işe yarayacak mı?
buradan, ay yanlışlıkla korku map'i çıktı.
İhtimalle yine
Ben burada korku map'inden bir şey yazmıştım. Ee, şimdi bunları sileceğiz.
tuzaklara yakalandığımız.
Şimdi buraya Nike yazacağız. Yani nükleer. Buna basacağız. Sonra ay sonra arama işaretini basacağız. Bakın tam şu şuraya, tam şuraya basacağız, tamam mı? Tam şuraya parmağımızla basacağız. Bastık. Şimdi arkadaşlar ben bunu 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 açmıştım. Tam şuna tıklayacağız. Arkadaşlar öyle olacak. Şuna tıklayalım önce. Şimdi arkadaşlar Minecraft'ımız açılacak.
Bu tuzak da tamam.
Böyle.
Elimizden kaçamayacaklar.
Hasan en son bu söylediğinde yakalanmış.
Ya da şöyle döndürelim.
Hatırlıyor musun?
Heh, evet.
Şey, ben tekrar sussam iyi olacak sanırım.
Şimdi Minecraft'ımız açılıyor.
Çıkarırsak çiftlik sahipleri burada olduğumuzu anlar. Burada olduğumuzu anlayınca da
Bu arada gece arkadaşlar. Gece oldu.
kaybedebiliriz.
Aferin Doruk. Çabuk öğreniyorsun.
İzin verelim. Bakın şimdi içeri aktarılma başlatıldı dedi. Nike is by Place Nucel başarıyla içeri aktarıldı dedi.
Tuzaklardan
Yeni dünya oluştur diyoruz.
Beni çok sevindiriyor.
Ee, mesela paketlerime git. Mesela şuraya basıyoruz, Nike yazıyor. Ona basıyoruz. Ee, yaratıcılık basalım. Çok kolay yapalım. Sonsuz olsun. O zaman oluştura basalım. Oluşuyor.
Sürümü yalnız bıraktığında başlarına neler gelebileceğini düşünmediğim için.
Devam diyoruz. Bu ekranı bir daha gösterme diyoruz ve tamam diyoruz. Şimdi dünyamız yükleniyor arkadaşlar.
Çoktan buldular bile.
Ne? Gelincik Size nerede olduklarını mı gösterdi?
Ee,
Ama onun peşinde olduğumuzu fark.
şimdi uuu bir köy buldum. Eskimiş köy. Bunu yok etmek için şu elimizdeki şeyi alabiliriz. Yani Nike'ımızı alabiliriz. Bundan T N T aa, he Nike olmamış. O zaman biz bir daha yüklememiz lazım. Başka bir şey bir daha yüklememiz lazım. Şimdi ortaya basıyoruz. Ortaya basalım. Ortadaki tuşa basam.
Demirkır.
Tekrardan açıyorum. Arkadaşlar. İçeri aktarma başlatıldı diyor. Kaydet ve çıka basıyoruz.
Git dedim. Sürünün sana ihtiyacı var.
Bitti yazıyor. Sonra Nike diyor. Yine oradan içeriye aktarılmadı. İçeri aktarılmadı diyor. Hmm, içeri aktarılmadı diyorsa hmm.
Anne, Karatay, neredesiniz?
Aa. Yalnız şöyle yapmamız lazım galiba. Açılmıyorsa da bu yani zorlamayacağız. Şöyle yapacağız.
Gelincik, Alaca.
Şuna basacağız. Install basacağız.
Olamaz, hiçbir yerde bulamıyorum.
O zaman tekrar dünyamızı açıyoruz. Aktarma başlatıldı diyor.
Alaca.
Aktarıldı. Ha. Şimdi aktarıldı diyor. O zaman bu yine şu kalem işaretine basıyoruz.
Buradayım.
Şuraya basıyoruz. Bak tam burada Nike'a basıyoruz. Sonra da burada da Nike yok mu?
Gelincik, sürü nerede?
Nasıl yani? Hmm, yoksa ve getiriyoruz, çok kolay zaten.
Şey, onları götürdü.
O zaman bunu açıyoruz.
Bilmiyorum. Etrafımı sarınca ben de size haber vermek için kaçtım. Vakit kaybetmeden Demirkır'a haber vermeliyiz.
Devam diyoruz. Bu ekran bir daha gösterme arkadaşlar.
Çekik Cypher Demirkır'ı yakaladı. Ne? Demirkır olmadan sürüyü kim kurtaracak?
Hmm, tamam kayıttaymış.
Onları biz kurtaracağız Gelincik. Biz mi? Ama daha önce...
Şimdi dünyamız oluştu arkadaşlar. Bu eskimiş püskümüş bu eskimiş püskümüş köyü e, durun tam sesim gelmiyor. Bu eskimiş eskimiş püskümüş e, köyü şimdi yok edeceğiz arkadaşlar nükleer bombayla. E, buraya geliyoruz. Yine şuraya basıyoruz. Şu e, e, yatak olduğu kısma. Sonra buradan işte T N T var, yani Nike. Zaten nükleer işaretini görüyorsunuzdur. Ee, şimdi nükleer giysilerimi alacağım buradan. Ee, bunları böyle alalım arkadaşlar. Şu bacağımıza da alalım.
İşte onları bulamayacağız.
Şundan da alalım.
Daha önce niye aklıma gelmedi?
Şimdi malzeme, gereken malzemeler arkadaşlar, bir nükleer bombadan arkadaşlar, yani nükleer T N T'den,
Bizleri hiç düşünemedik.
bir tane de e, şu bu çiçek saksısını baruta benzeteceğiz arkadaşlar. Ee, bir bir şu bir restondan,
Neden oldum? Ama gerçekten
bir de yani reston e, kablosu, bir de e, çelik çakmak.
senin peşinde
Ay dırt. Arkadaşlar e, sandalye gıcırdadı. Yani şey, özür dilerim, sandalye gıcırdadı. Şey böyle pırt yaptım zannetmeyin. Ben sandalye gıcırdadı. Böyle. Biraz, birazcık cırt etti sandalye. Öyle oldu arkadaşlar. Ee, şimdi onları aldık. Makinemizi, ay makine diyorum, nükleer bomba şeyimizi yapmaya geçelim. Şimdi askeriyelerdeki nükleer bombaya benzemeyecek. Normal biz el yapımı yapacağız.
Ne dersin? Bir ziyafete
Önce buralara nükleer bombalarımızı koyuyoruz map'ten indirdiğimiz. Hmm. Sonra da bir de şehirde deneyeceğiz bunu. Şehirde yapacağız. Bir şehir yükleyeceğiz. Önce bir köyü bir yok edelim arkadaşlar. Arkadaşlar giydik. Ee, şimdi bunu da şimdi bir de cam lazım arkadaşlar. Yani böyle bir cam lazım şuradan bir. Şu camdan lazım. Şu bir tane sarı cam lazım bize.
Kaplumbağaymış.
Bir sarı cam alalım. Şu sarı camları şöyle buraya koyuyoruz arkadaşlar.
Az daha bizi fark edeceklerdi.
Camları öyle oraya koyuyoruz arkadaşlar. Yalnız küp cam olması lazım. Cam levha olmaması lazım. Tamam arkadaşlar. Bir de şu çim olduğu yerlere şöyle bu bunlarla kaplayacağız. Bu nükleer bombalarla.
Hem burada olmalarının tek bunu yapmak istiyorum.
Sonra üstüne çiçek saksılarını koyacağız. Onları barutmuş gibi düşünün arkadaşlar. Bunun, yani bu çiçek saksılarını barutmuş gibi düşünüyorum. Ben bunları baruta benzeteceğim arkadaşlar. Bu çiçek saksılarını. Böyle barutlarımızı koyalım. Yani çiçek saksılarımıza. Bunları ba- baruta benzettim ben. Baruta benziyorlar gerçekten. Tamamdır arkadaşlar. Bunları koyduk. Sonra üstünü bunlarla kapatacağız arkadaşlar. Üstünü bunlarla kapatalım arkadaşlar.
Üstüne camların üstüne, cam şeylerin üstüne bunlarla kapatıyoruz arkadaşlar. Bu arada köy de burada arkadaşlar. Ee, sonra üstüne biraz ha. Sonra arkadaşlar böyle böyle koyduktan sonra arkadaşlar şuraları da birazcık ekliyoruz bunlardan. Ee, Allah'ım ne oldu? Arkadaşlar bir pardon. Ne oldu anne?
Sanırım kurtarmayı başardım.
<laughs> Çok komik. Evet, şimdi arkadaşlar buraları koymaya devam edelim arkadaşlar, nükleer T N T'lerimizi, yani nükleer bombalarımızı.
Doğru.
<laughs>
Ne kurtardınız gelsenize.
Şimdi bunları böyle koyalım.
Çocuklar, siz olmasaydınız buradan asla kurtulamazdık. Teşekkür ederiz.
Geleceğin kendini tehlikeye atarak yaptığı fedakarlık sayesinde hepimiz kurtulduk.
Şimdi arkadaşlar şunu bir şuradan kıralım.
Teşekkür ederiz sevimli. Çok iyi kaçtım ama değil mi?
Şuraya tekrardan koyalım. Şöyle üstüne. İsterseniz küçük boy yapın, ister büyük boy, ister orta boy. Arkadaşlar e, nükleer bombanızı. Bir kat daha çıktık mı yeter arkadaşlar. Fazla çıkmayalım. Sonra kendime bir sığınak yapacağım. Ya da şöyle koyduk arkadaşlar. Buraya da şöyle koyduk. Sonra arkadaşlar böyle koyduktan sonra buralara üstünü birazcık şöyle koyalım şuralara bu T N T'lerimizi. Aslında şu barutların üstüne koyacağız. Şöyle bu taraflara. Barutların tam üstüne koyacağız arkadaşlar. Tam üstüne arkadaşlar. Tam üstüne isabet ettiren güzel olacak. Barutların, yani çiçek saksılarının. Ay dur, yanlış oldu. Ha, bunları şöyle. Evet arkadaşlar şöyle bir ya yapalım. Tekrardan böyle barut, yani çiçek saksılarımızı koyuyoruz.
Barut gibi aynı arkadaşlar, görüyor musunuz? Aynı barut gibi. Tam yine üstüne isabet ettirecek şekilde koyuyoruz onları. Şu üstüne isabet ettirecek çiçek saksıların. Tam üstüne bakın. Tam üstüne getireceksiniz. Üstüne koyunca oluyor. Şöyle üstüne, şöyle üstünden şöyle koyalım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Şu, ay yanlışlıkla böyle.
Haydi, hep dostum kalacak. Haydi, mutlu olalım senle. Mutlu olalım senle. Mutlu olalım senle.
Şöyle koyduk arkadaşlar. Bunun üstüne bir daha bundan yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz barutları.
Hadi bakalım gidiyoruz. Diğerleriyle buluşma vakti.
Bir
Herkes geldiği zaman gideceğiz.
üstüne e, nükleer bombamızı tekrar koyuyoruz.
Günaydın Peter. Günaydın Heidi. Bu sabah ilk sen geldin. Diğerlerini beklememiz gerek. Galiba harika bir gün geçireceğiz galiba.
Şöyle.
Bugün gelmediğini unuttun mu yoksa? Ha? Evet, gelmeyecektim. Bugün Clara geliyor.
Evet arkadaşlar, nükleer bombamız bitti.
Clara yürüyemeyen kız mıydı?
Ee, şimdi fitil yapacağız şu tarafına.
Clara tanıdığımı sanıyorsun.
Tam şu tarafına fitil.
Ve onu kulübeye götüreceksin. Tekerlekli sandalyeli oraya çıkması çok zor olacaktır.
Şu an şu tarafına fitil yaptık mı? Tamamdır arkadaşlar.
Zaten yakında yeniden yürüyeceğine eminim.
Ee,
Yani burada artık
şimdi arkadaşlar e,
Sen öyle diyorsan.
e, üstümüze bunları, şu nükleer giysilerimizi giyelim.
Görüşürüz Peter.
Bakın arkadaşlar, şimdi size göstereyim kendimi. Bakın arkadaşlar, böyle bir nükleer giysi giydik. Nükleer giysi böyle. Aslında size buradan da göstereyim. Bakın. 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 Gördüğünüz gibi bir nükleer bomba giysisi. Çok güzel bir nükleer bomba giysisi. Bu bizi koruyacak arkadaşlar nükleer bombadan. Ee, ve maskesi de var tabii ki. Ve kendimize sığınak yapacağız. Patlayışını tam görünce koyacağız, onları kapatacağız. Sığınaklara böyle kendimizi kapatacağız arkadaşlar. Böyle böyle eğilip böyle yapacağız arkadaşlar. Öyle olacak yani arkadaşlar. Çok güzel olacak arkadaşlar. Hmm. <laughs> Komiklik olsun diye yaptım arkadaşlar.
Ee, isterseniz şey hem e, sığınağımızı yapalım arkadaşlar önce.
Frankfurt'ta öğrendiğiniz Almancalarını unutmadığınızı umuyorum.
Sığınağımızı yapmak için bize bir şey lazım. Ee,
Clara, Bayan Rottenmeier, Dörfli'ye hoş geldin.
Ah,
bize
adım Bayan Rottenmeier.
Aa, özür dilerim.
hmm, şimdi arkadaşlar e, buradan bir şey alacağız.
Bayan Rottenmeier.
Dinlenmeniz yorgun.
Evet arkadaşlar, e, ana kayıyı koyuyoruz, yani katman kayısına. Şöyle tam şu tarafa doğru yapacağız arkadaşlar.
Bayan Rottenmeier, valizlerinizi ben taşıyabilirim.
Şu tarafa sığınağımızı yapacağız.
Çok teşekkür ederim. Buyurun lütfen.
Evet arkadaşlar.
Joseph, hayır. Kes şunu.
Evet arkadaşlar. Eh. Şimdi şöyle yapacağız. Şunu şöyle koyacağız sığınak için. Ee, sonra şunu da şöyle koyacağız. Şuraya şöyle yapacağız. Şöyle arkadaşlar. Nükleer bomba patlayışına hmm, patlayınca arkadaşlar, patlayışını görünce hemen kapatacağız.
Oldukça güzel bir eviniz varmış böyle.
Sığınağımıza gireceğiz arkadaşlar.
Dağlarda mı? Bunun Clara için uygun olduğunu hiç sanmıyorum.
Göreceksiniz, basit ama rahat bir yer. Valizlerinizi bırakın. Heidi ile ben piknik hazırladık.
Ne? Clara'nın dinlenmesi gerekiyor dedim. Bu onun için çok önemli. Babası bundan hiç hoşlanmayacak.
Kulübede dinlenebilir.
Ah.
Kış ev için, kulübe piknik.
Yanıma da birazcık köylü koyacağım. Bakalım hayatta kalabilecekler mi?
Burası çok şirin bir yer. Hmm.
Evet arkadaşlar, e, şuradan bir köylü alalım.
Evet, biz burada olmayınca doğa kendine ait olanı geri alır. Güzel bir bahar temizliği her şeyi halleder.
Köylü şurada.
Ben peki bir Bu düşünerek Clara ve ben kasabada kalmalarını isterim.
Şu köylüleri şuraya koyacağım.
Ah hayır.
Önce bir şeyler yiyip bunu sonra konuşalım.
Bakalım arkadaşlar, hayatta kalabilecek miler bunlar?
Bence konuşacak bir şey yok efendim. Clara'nın sağlığından ben sorumluyum ve bu ortamın ona uygun olduğunu hiç sanmıyorum.
Evet arkadaşlar. Şuraya bir şey açacağım.
Yorucu bir seyahatten geldiniz Bayan Rottenmeier.
E, yanlış yerden açtım.
En azından dönmeden bir parça bir şey yemelisiniz.
Ee,
Eminim Clara epey acıkmıştır.
Allah'ım
Hı hı. Evet, acıktım efendim.
yarabbim ya bir çekilsenize.
Pekala. Ama yemekten sonra kasabaya döneceğiz.
Ya. Evet, patlayışını izlemek için buraya şeyler açtım.
Bu senin için Clara. Bir demet güzel daha.
Ha, çekil. Evet arkadaşlar.
Etrafı gösterebilir
Şimdi burayı açtık.
Lütfen efendim.
Şimdi
Fazla uzaklaşmayın ve çok çok dikkatli olun. Peki efendim, elbette.
evet arkadaşlar, bakın şimdi. Şuraya.
Clara çok güzel bir kız. Burada olmak onu mutlu etmişe benziyor.
Ah. Sanırım biraz temizlikten sonra kulübenin nasıl görüneceğine bir bakmalıyım. Süpürgeniz var mı?
Elbette.
Keşke yaz boyunca burada kalabilseydik.
Bakın şimdi.
Burası o kadar güzelmiş ki Heidi.
Bakın.
<laughs> Öyleymiş değil mi ama? O kadar zaman kasabada kalamayız zaten.
Bakın şimdi izliyoruz.
Burada sana göstermek istediğim sayısız şey var.
Bakın.
Umarım Bayan Rottenmeier fikrini değiştirir. Ha? Belki bu konuda ona yardım edebiliriz. Nasıl?
Patlıyor arkadaşlar.
O da olmalı.
Bekleyin.
Ha?
Üf.
Lütfen geri dönüyorum. Hadi gidelim.
Arkadaşlar hayatta kaldılar. Yaşasın. Bakın buranın haline bakın.
Peter, bak bu Clara.
Bunlar patlamayacak arkadaşlar. Boşuna şey yapmayın.
Günaydın Peter.
Üü, birazları gitmiş buranın.
Yapmaya gelmiştik.
Ama vallahi nükleer bomba kötü arkadaşlar. Size söyleyeyim, gerçek hayatta sakın denemeyin nükleer bomba. Dünyayı yok eder. Yok etmek değil de dünyayı, Türkiye'yi yok edersiniz arkadaşlar. Bu oyun olduğu için, yani bu oyun olduğu için şey oldu.
Bu oyun olduğu için biz yaptık arkadaşlar. Minecraft'ta deneyin. Minecraft'ta bir sorun olmaz. Çünkü gerçek hayat değil bu arkadaşlar. Minecraft bir oyun. Bir zeka oyunu arkadaşlar. Ee, yani gerçek hayatta sakın denemeyin. Yani Türkiye'yi yok edersiniz ha. Nükleer bomba sakın denemeyin nükleer bomba arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın ve
Keçiler Gençler Kulübü Beyaz Bayrak.
bay bay.